Esenlikler, ışıklar içinde uyusun sözüne yönelik son derece düzeysizce saldırılar gerçekleştiriliyor. Buna ilişkin birkaç söz söylemek isterim. Bu söz gerçekte Kur'anî bir sözdür ancak beyinsizler bunu bilmiyor, anlamıyor ve buna karşı çıkıyor. Bu çok güzel bir Türkçe sözcük. Işık, Arapça nur sözünün Türkçe karşılığıdır. Ancak hemen şöyle diyorlar, olur mu? Nurun anlamı başka. Hiçbir anlam farklılığı yok. Doğrudan doğruya nurun Türkçesi ışıktır, aydınlıktır ve Türkçe çok varsıl bir dildir. Efendim 1000 yıldır yapılan Türkçe Kur'an çevirilerinde Arapçadaki nur sözcüğü Türkçe'ye ışık olarak, aydınlık olarak çevrilmiştir. Nur tanrısal bir ışıktır diye anlam yüklemeye çalışıyorlar. Işığın tümü tanrısaldır. Tanrısal olan, tanrısal olmayan ışık diye bir ayrım olmaz. Işık zaten Tanrı'dandır. Hepsi Tanrı'dandır. Yani nur Tanrı'dan da ışık şeytandan mı haşa? Böyle bir şey yok. Allahu nurus semavati vel ardı. Allah göklerin ve yerin ışığıdır. Ayeti kerime var. Efendim diyorlar ki ışıklar içinde uyusun denilmez. Işıkta nasıl uyusun? Işıkta uyunmaz. Evet doğru. Zaten uyuyan da yok. O simgesel bir anlatım. Uyumuyor oradaki kişi. Ölmüş zaten. Yaşamını yitirmiş. O simgesel olarak söylenen bir söz. Tıpkı şehitler ölmez demek gibi. Şehitler ölür mü ölmez mi? Şehitler ölür fiziken ama manevi olarak ölmez olduğuna inanıyoruz şehitlerin. Ölmüyorsa şehitler neden cenaze namazını kılıyorsun? Kimin cenaze namazı kılınır? Ölenin cenaze namazı kılınır değil mi? Bunun gibi şehitler ölmez sözündeki gibi ışıklar içinde uyumak sözü de bu anlamda kullanılıyor. Bunları bilmek gerekiyor. Tabi burada şöyle bir şey var. Bütün sorun Arapça öykünmeciliği. Arapça sözcüklerde hep bir başkalık arıyorlar, bir gizem arıyorlar. Türkçe olunca karşı çıkıyorlar. Bu bir aşağılık duygusu aslında. Niye Arapça sözcüklere yönelik böyle bir ilgi var? Çok şaşırtıcı. İnsan kendi öz diline sahip çıkmaz mı? Bir de diyorlar ki siz de hep Arapça sözcüklere karşı çıkıyor, Batı dillerinden gelen sözcüklere karşı çıkmıyorsunuz. Nereden uyduruyorsunuz bunu? Batı dillerinden de, Doğu dillerinden de, Kuzey dillerinden de, Güney dillerinden de gelen sözcüklere karşı çıkıyoruz. Eğer Türkçe'de bir karşılığı varsa o kullanılmalıdır. Yoksa ve üretilemiyorsa elbette yabancı sözcük de kullanılabilir. Dediğimiz bu.
Efendim, Türkçe düşmanlığına karşı söylüyoruz. Işıklar içinde uyusun sözü Kur'ani bir sözdür. İşte Tahrim suresi 8. ayetin son bölümünde şöyle deniliyor. Rabbena etmim lena nurana ila ahiril ayet. Rabbimiz ışığımızı tamamla. Rabbimiz ışığımızı tamamla ve bizi bağışla, devamında böyle söyleniyor. Bizi bağışla. Yani Kur'an'da bu var. Bundan habersizler ama bu cahiller, bu bilgisizler elbette. Ve Kur'an çevirilerinin çoğunda ışık sözü kullanılır. Nur sözünün karşılığı olarak. Evet, müminler böyle der. Bu ayet gereği deriz ki ölen kişinin ardından kabri ışıkla dolsun ve mahşer gününe değin ışığı sürsün, devam etsin. Işıklar içinde uyusun. Eskiden nur içinde yatsın denilirdi. Onun tam Türkçeleştirilmiş biçimidir. İçinde yatsın bölümü zaten Türkçe'de, nur sözcüğü de Türkçeleştirildi ve ışıklar içinde, ışık içinde uyusun deniliyor efendim. Müminler böyle diyor. Kur'an-ı Kerim'deki Tahrim suresi 8. ayete dayanarak böyle diyor ama münafıklar rahatsız oluyor. Neden? Çünkü münafıklar Kur'an'dan da rahatsız, Türkçeden de rahatsız, Türk'ten de rahatsız. Ne mutlu Türk'üm diyene, yaşasın dilimiz, yaşasın ulusumuz. Işıklar içinde uyusun bütün geçmişlerimiz.